Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Bugün haberimiz çok güzel. Bakın işte burada oynanacak oyunlar burada olacak. DLS 2019'da Beşiktaş moduyla başlayacağız. Ama bu oyunlar biliyorsunuz şimdi dandik. Ama 2022'yi bekliyoruz. 2022 yılında bu oyunların yerine başka oyunlar gelecek. 3 oyunumuz var. Ama Zaçvi şurada hiç çok gerekli Zaçvi biliyorsunuz. Şu anda oyunumuza girelim. Her şeyi hazırladık. Beşiktaş modunda bir tek birkaç gün Beşiktaş modunda Avrupa modunu, Avrupa serüvenini yapacağız demek istiyorum. Şu anda çok iyi transferlerimiz yok. Barcelona ile başlayacağız maçımıza. Kadromuz böyle. Muslera öyle yedeklere bakmayın siz. Onları sonra kaldıracağız. Beşiktaş modu değil, Galatasaray, Fenerbahçe gelecek. Şimdi Türkiye Forvet Box'u Türkiye diyorum. ST2 Forvet Box'u oynayacağız. Onu daha sonra oynayacağız tabii, her zamanki gibi olacak bir video. Yeni bölüm bu. İşte bakın burada bütün silahlarımız var. En iyi silahlar hazırlandı. Şimdi tamamdır birinci haberimiz. İkinci haberimize geçiyoruz. Şimdi motor oyunu 2022'yi oynayacağız. Onu biliyorsunuz. Birinci haberlerimiz hiç, hiç olacak. Biliyor, para geldi. Yes. Bu arada renk kazandık. Şu anda 23'ten başlayacağız daha. Turuncu açık, bu açık değil, bu açık değil, bu açık değil, bu açık değil. O yüzden 2022'ye yaklaştık soruları var. Bakalım 2022'de ne olacak? Benim istediğim şey koronanın bitmesi. Evet. Şu anda şöyle bir şey var. Oyunlarımız her şey hepsi güzel. FC Kartal gücü oyunları gelecek. Ama dediğim gibi her modlar gelecek. Her şey olacak. Ama yorumlara lütfen şu anda abone hedefim 100'dür. O yüzden lütfen aboneleri hızlandırın. Ben birkaç gün belki video çekmeyebilirim. Birkaç gün video çekebilirim. İşte her zaman böyle haberler olacak, toplantı. Şu anda biz toplantı yaptık böyle. Her zaman böyle toplantılar yapacağız. Unutmayın bunu.